Bu dersimizde AYT Matematik planlı ders föylerinde 34. föydeyiz. Artık türev konusuna başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar anlık değişim oranı ve türev diye büyük bir başlık atmış. İlk başlığımızda ortalama değişim hızı veya ortalama değişim oranı nedir? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi x, y koordinat sistemimizde arkadaşlar iki tane nokta var. Birisi A virgül FA, diğeri de B virgül FB. Burada fonksiyonumuzun x eşittir A ve B apsisli noktalar arasındaki değişim oranı veya değişim hızı FB eksi FA bölü B eksi A'dır. Yani şöyle bir üçgen çizersek arkadaşlar, üçgenimizde dikeydeki uzunluğumuz FB eksi FA, yataydaki uzunluğumuz da B eksi A'dır. Yani aslında bu bize neyi verir? Eğimi verir. Eğim karşı kenar bölü komşu kenar olduğu için buradaki ABC üçgeninde değişim oranı veya hızı eşittir eğim diyebiliriz. Burada mesela az öncekini grafikte değil de bu şekilde kesirle belirtmiş. Eğimimiz arkadaşlar neydi? M ile gösteriliyordu. Eğim burada y'lerin farkı bölü x'lerin farkıydı. Y'lerimiz bakın x, y, x, y şeklinde düşünürseniz buradan d eksi b bölü c eksi a'dır. Burada parçamızın eğimi sorulmuş. Üçgenimizi çiziyoruz. ABC üçgenimizde 4 eksi 1'den yatay uzunluğumuz 3 birim. Dikeyi nasıl bulacağız? Bakın x'e önce bir 1 verelim. F1 eşittir eksi 1 artı 6'dan 5 yapar. Burası 5. Sonra x'e 4 veriyoruz. F4 eşittir eksi 16 artı 24'ten 8. Dolayısıyla 8 eksi 5'ten burası 3 gelir. Yani eğimimiz 3 bölü 3'ten 1 olacaktır. Bursa. Yine burada KLM üçgeni için hem eğimden hem de ortalama değişim hızından bahsedebiliriz. Şimdi eğim 4 bölü 3'müş. Demek ki dikey bölü yatay 4 bölü 3 olacak. Burada arkadaşlar fx artı h eksi fx yani dikey uzunluk bölü yataydaki uzunluğun birbirine oranı 4 bölü 3'tür. Bu ikisini yer değiştirirseniz yani eksi 1 ile çarparsanız da eksi 4 bölü 3 olur. Sonra bu kesri arkadaşlar aynısını 2'ye böldüğümüzde paydamız 2h olur. 4 bölü 3 bölü 2'den ters çevirip çarparsanız 2 bölü 3 gelir. Hepsi doğrudur. Cevabım E şıkkı.
Fx'imiz x kare ise a virgül a artı a artı h aralığındaki ortalama değişim hızından bahsetmiş. Yani fa artı h eksi fa bölü a artı h eksi a diyoruz. A'lar gider, paydamız h'tır. Şimdi x gördüğüm yere a artı h yazalım. A kare artı 2ah artı h kare eksi a kare olur. Paydamızda da h var dedik. A kareler gitti. Yukarısını h parantezinde yazarsanız 2a artı h. Sonra bunlar giderse cevabım Denizli. Burada öncelikle bakın y eşittir mx artı n doğrusunun eğimi x'in katsayısı olan m'dir demiş. Dolayısıyla fonksiyonumuzun burada eğimi x'in katsayısı olan 1 bölü 2'dir. Yani eğim 1'dir diyemeyiz. Direkt bu birleri eledik. Cevap zaten ortaya çıktı. Biz yine de diğerlerine bir bakalım. Burada 2-6 aralığındaki ortalama değişim hızı yani eğimi 1 bölü 2'dir demiş. Doğru. AB'den küçük olmak üzere AB aralığındaki ortalama değişim hızı yani eğimi 1 bölü 2'dir demiş. Burada hangi aralığı seçerseniz seçin. Doğrusal olduğu için arkadaşlar eğim değişmez. Bu da doğru. Dolayısıyla cevap Denizli. T eşittir 1 ve t eşittir 3 saniyeleri arasındaki ortalama değişim hızından bahsetti. Dolayısıyla x3 eksi x1 bölü 3 eksi 1'dir. X3 dediğimiz 3'ün karesi artı 3 artı 2 eksi 1 yazdığımızda 1'in karesi 1 artı 2 gelir. Şimdi düzenleyelim. 27, 3 daha 30, 32. Buradan da 4 gelir. Bölü 2. 28 bölü 2'den 14 olması gerekiyor. Hatamıza bakalım. X'e 3 verdik. 5, 14. Burası arkadaşlar 32 değil. Burası 14 olması gerekiyordu. 10 bölü 2'den cevabım A şıkkı. Bize xt eşittir t küp fonksiyonunun ilk 3 dakikadaki ortalama hızına k demiş. İkinci ve dördüncü dakikalar arasındaki hızına da r demiş. Bulup toplayalım diyor. İlk 3 dakika diyorsa arkadaşlar x3 eksi x0 bölü 3 eksi 0 bize ortalama hızı verir. X'e 3 yazıyorum. X'e 0 yazıyorum. 27 bölü 3'ten K'yı buldum. İkinci ve dördüncü dakikalar demiş. Yani x4 eksi x2 bölü 4 eksi 2. X'e 4 yazarsam 4'ün küpü, 2 yazarsam 2'nin küpü. 64 eksi 8 bölü 2'dir. Bu da 28 gelir. Bize neyi sormuştu? K artı R'yi sordu. Bu da 9 artı 28'den 37 yapar.
Yeni başlığımızda anlık değişim oranı veya türev demiş. Burada arkadaşlar doğrusal olarak hareket eden bir hareketliye burada ST konumu verilmiş. ST ve ST0 noktaları yine burada yine bir ABC üçgeni gibi bir üçgen oluşturduğumuzda buradaki değişim hızını dikey uzunluk ST eksi S0 bölü T eksi T0 olarak böldüğümüzde hızı verecektir. Burada T0 ve T dakikaları arasında demiş arkadaşlar. Bunları birbirine yaklaştırıp çakıştırmak istediği için şimdi artık ne yapacak? Limit kullanmaya başlayacak. Bakın limit st eksi st0 bölü t eksi 0 bizim neyimizi verecektir? T0 anındaki türevini verecek. Türevi de arkadaşlar şöyle göstereceğiz. Üzerinde küçük bir çizgi yani S üssü T0, T0 noktasındaki türevi ya da bu noktadaki çizilebilen teğetin eğimi anlamına gelecektir. Hareketlimizin t zamana bağlı konumu xt ile ifade edilmiş. Buna göre 5. saniyedeki anlık hızımız hangisidir? Şimdi xt'nin 5 anındaki türevini arıyoruz. Burada arkadaşlar limit diyoruz. Limit t 5'e giderken xt eksi x5 bölü t eksi 5 bize buradaki anlık hızı yani türevi verecektir. Xt'miz zaten t kare artı 3t. X5'imiz de burada t gördüğümüz yere 5 yazarsak 5'in karesi 3 kere 5 25 artı 15'ten 40 yapar. 40'ımızı yazdık bölü t eksi 5. Şimdi başında yine ne var? Limitimiz var. Limit t5'e giderken. Buraya arkadaşlar t kare artı 3t eksi 40'ı t eksi 5 çarpı t artı 8 olarak çarpanlara ayırabiliriz. Dolayısıyla t eksi 5'ler gider. Burada t 5'e giderken dedik. T yerine 5 yazdığımızda buradaki anlık hızımız 13 metre bölü saniyedir. Şimdi arkadaşlar az önce eğimden bahsettik. Eğim nedir? Tanjanttır. Dolayısıyla bizim bazı tanjant değerlerini bilmemiz gerekir. Tanjant 0, 30, 45, 60, 135, 150, 120 bunlar en çok kullandığımız değerler. Burada mesela A noktasındaki türev diye bunu okuyoruz. Burada tanjant 60'a karşılık gelir. Tanjant 60 değerimiz de kaçtır? Kök 3'tür.
Şimdi burada isterseniz şöyle yapabilirsiniz. B noktasındaki türev fb üssü f üssü b diyebiliriz. Ya sola doğru olduğu için başına bir eksi koyup 45 diyebilirsiniz. Veya 180'den çıkartıp hocam burası eğim açısı 135 olduğu için tan 135 şeklinde yazacağım da diyebilirsiniz. Her iki durumda da eksi 1 gelir. İkisini toplarsanız kök 3 artı eksi 1 yani kök 3 eksi 1 gelir. Burada f ve g gibi iki tane fonksiyonumuz var. Bir tane de y eşittir 1 bölü 2x artı 1 doğrumuz var. Şimdi burada f2 ile g4'ü toplayın demiş. F2 için arkadaşlar A noktasında x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Buradan 2 çarpı 1 bölü 2 artı 1'den 2 gelir. Yani 2'ye 2 noktası bu 2. Sonra G4'te arkadaşlar B noktasında x'e 4 veriyorum. 1 bölü 2 çarpı 4 artı 1'den 3 gelir. Burası da 3'tür. Burada x'in katsayısı y yalnız bırakıldığı için bize eğimi verir. Eğimimiz aynı zamanda türev demektir. Türevimiz burada her noktada 1 bölü 2. Dolayısıyla düzenlerseniz 5 bölü 1'den cevabımız C şıkkı. Fx fonksiyonunun x eşittir 6 apsisli noktadaki teğet doğrusu çizilmiştir. Şimdi arkadaşlar burada f6'yı ve f üssü 6'yı yani 6 noktasındaki türevini bulup çarpmamız istenmiş. Burada arkadaşlar şu doğrumuzun, bakın doğrumuzu bir çizelim. Eksi 6, 3, nokta nokta 6 şeklinde. Bunun denklemini bir yazalım. Şöyle arkadaşlar bir tablo yapalım. Şu nokta 0'a eksi 6. Diğer nokta 3'e 0. Biz şimdi 6'ya k yani k noktasını arıyoruz. Bakın bu 3 artmış, 6 azalmış, 3 artmış, 6 azalıyor. 0 için eksi 6, 3 için 0. Birisi 3 artarken y değerimiz de 6 artmış. Bu 3 artarken bu da 6 artacak. Evet, 6 artacak. Dolayısıyla f6 değerimiz 6 olacaktır. Şimdi f6'mız 6. Buradaki türevini arıyoruz. Türev arkadaşlar şöyledir. Dikey uzunluğumuz burayı 6 bulduğumuz için 6 birim. Yatayımız da 6 eksi 3'ten 3'tür. Yani eğimimiz veya türevimiz 6 bölü 3'ten 2'dir. Buna da 2 yazarsanız cevap Denizli.
Grafiğimizi incelediğimizde bakın A noktasında 45 derece 180'den çıkarsak 135 derece eğim açısı olan bir doğru var. Burada ise x eksenine paralel yani eğimi 0 olan bir teğet doğrusu var. Yine yukarıda da x eksenine paralel olacak şekilde eğimi 0 olan bir doğru var. Eğim 0 ise B ve C'deki türevlerimiz eğime eşittir ve 0 artı 0'dan 0 gelir. Burada arkadaşlar 135 derece için tanjant 135 bize eğimi veya türevi verir. Buradan da eksi 1 yazarsanız toplamımız eksi 1 ile B şıkkı. 2, 9 noktasından teğet olan D doğrusu verilmiş. D doğrusunun eğimini arıyoruz. Şimdi eğim için arkadaşlar buradaki mavi doğrunun denklemini bilmiyoruz. Sonrasında kırmızıyla gösterilen parabolün denklemini bilmiyoruz. Tek bir nokta eğim için kesinlikle yeterli değildir. Şimdi parabol için bakalım arkadaşlar. Parabol için şöyle diyebiliriz. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde bir denklemimiz vardı. Tepe noktasındaki r ve k'yı burada 0'a 1 demiş. Yani r yerine 0, k yerine 1 yaz demiş. Buradan a x kare artı 1 eşittir y'dir. A'yı bilirsek soru biter. Şimdi bakın burada B noktası diyelim. B'miz 2'ye 9 noktası. Y'ye 9, X'e de 2 verebilirsiniz. Dolayısıyla buradan A değeri 2. Yani bizim parabolümüz y eşittir 2x kare artı 1 şeklinde bir paraboldür. Bize burada D doğrusunun eğimi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar eğim nedir? Türevdir. Türev yani f üssü x'tir. Bu da 2 noktası için düşünelim. Şöyle yapalım. X'i 2'ye götürelim. X'i 2'ye götürürken fx eksi 2 f2 bölü x eksi 2 türevdir. Şimdi fx'i ne bulduk arkadaşlar? Bakın y'yi 2x kare artı 1 dedik. F2 nedir? Bakın burada 9 bölü x eksi 2. Düzenlersek 2x kare eksi 8 bölü x eksi 2'dir. Şimdi iki parantezinde yazalım. X eksi 2. 2 kare farkından x kare eksi 4 ile x eksi 2 sadeleşir. X artı 2 kalır. Şimdi biz burada x gördüğümüz yere kaç yazıyoruz? 2 yazıyoruz. 2 çarpı 2 artı 2'den cevabım Bursa.
Türevlenebilir bir f fonksiyonunun herhangi bir x noktasındaki türevi limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h olarak bundan sonra ifade edilebilir. Bakın burada az önce tanımını vermiştik. H sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h. Burada türevden bahsediyoruz. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar aslında bunları çok daha basit yollarla yapacağız. Ancak şimdi kitabımız nasıl istiyorsa öyle yapalım. Şimdi limit h sıfıra giderken fx artı h. Burada x'i siliyorum. Yerine x artı h yazıyorum. Eksi fx'i olduğu gibi yazıyorum. Bölü h. Eşittir diyorum. Limit yine h sıfıra giderken. Burada tam kare özdeşliği yapacağım. X artı h'ın karesini açıyorum. 6xh artı 3h kare eksi 3x kare. Kareler gider. Şimdi yukarıda h parantezinde alındığında 6x artı 3h bölü h gelir. H'lar gitti. Buradan da limit h sıfıra giderken dediği için h yerine 0 yazdığımda 6x'lik bir türev olacaktır. Burada da yine arkadaşlar az önceki türev tanımının benzeri olacak şekilde h sıfıra giderken f m artı h eksi m bölü h'ımız x eşittir m noktasındaki türevine karşılık gelir. Yine burada az önceki soruda olduğu gibi f3 artı h diyoruz. X gördüğüm yere 3 artı h yazdım. Sonra x gördüğüm yere 3 yazdım bölü h. Şimdi burada yine tam kare özdeşliğimizi kullanıyoruz. Kullandığımızda 3'ün karesi 9, 4 ile çarptım. Artı 6h, 4 ile çarpıyorum. H kareyi de 4 ile çarptım. Eksi 36 bölü h gelecektir. Şimdi burada 36'lar gider. Yukarıya h parantezinde yazarsanız 24 artı 4h, h'lar da gitti. Burada h yerine 0 yazdığımızda 24 artı 4 çarpı 0'dan limitimiz ya da türevimiz 24'tür. Burada arkadaşlar bakın şöyle bir eşitlik verilmiş. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü ikisinin farkı neydi? H. Bu bize f üssü 0'ı verecektir. Şöyle f üssü 0'a karşılık gelir. Eşittir diyoruz. Bunlar arkadaşlar ne kaldı sağ tarafta? Fh artı 3xh. Yani limit h sıfıra giderken fh artı 3xh diyorum. Bölü h, her iki tarafı h'a böldük gibi düşünebiliriz. Şimdi burası ne dedik? F üssü x diyoruz. Şimdi buradan fh arkadaşlar, fh değerini bilmiyorum. Ancak burada bakın H sıfıra giderken fh bölü h. Sağ tarafı şöyle artı olduğu için iki farklı limitin toplamı olarak yazabiliriz. Fh bölü h artı limit h sıfıra giderken 3xh bölü h diyoruz. Soruda bakın birinci kısmı 5 olarak verilmiş. Dolayısıyla f üssü x eşittir 5 artı h'lar sadeleştiğinde 3x kalacaktır. 5 artı 3x. Dolayısıyla yerlerini değiştirdiğinizde 3x artı 5 olarak da yazılabilir. Cevabım buradan Denizli. Bu şekilde 34. föyümüzü tamamladık. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.